Hocama bir sorum olacak birkaç saniye. Dinliyoruz Buyurun. efendim. Hocam ben evimde Türkiye takvimi kullanıyorum fakat çalıştığımız iş yerinde Diyanet'in takvimi kullanıyor. Namaz vakitleri arasında bir 10-15 dakikalık fark oluyor. Yani Diyanet'in takvimine göre namazı gönderdikleri için içimde bir şüphe kalıyor. Yani bu Diyanet'in şu anda kullanmış olduğu takvimdeki namaz vakitleri tamamen namazın dışında kalıyor. Yani hiç kabul olmuyor demek mi yoksa daha ihtiyatlı mı? Yani zaruret durumunda o vakitte cemaatle veya iş yerinde o vakitte namazı gönderdikleri namaz kılabilir miyiz? Onu soracaktım. İlk dinleyicimiz. Namaz vakitleri konusunda dedi piyasada de farklı takvimler var. şimdi farklı takvimler değil, takvimler farklı değildi aslında. dün de bir dinleyicimizin biri aynı şekilde sormuştu. 1983 senesinde öyle bir farklılık meydana getirdi. O zaman Diyanet İşleri Başkanı vardı. Tayyar Altıkulaç Bey. onun sebebi hikmetinde biz anlayamadık. Mesela Tayyar Altıkulaç Bey kendisi gerçekten yani Türkiye'de Kur'an-ı Kerim okuma konusunda otoriter yani kıraati itibariyle, hıfzı evet. itibariyle öyle birisi. Öyle bir kimse. Ee, hatta şey konusunda da mesela çalışmalı var, çalışmalar vardı. Onu da aynı şekilde takdirle yad ettik. Ve kendisine de destek verdik. Bu hilalin görülmesi meselesinde. Suudi Arabistan'a bizzat bir heyetle gitti. Suudi Arabistan'daki yetkililerle beraber hilali, hem de göktürbünüyle. türbünüyle, gök türbünü lazım değil ama gözetildiği halde e, ...görülmedi indiler... ...fakat biz e, indikten sonra da... suydiler. tekrar bayram ilan ettiler... omuzman sıkıştırıyor... ...diyor ki beraber çıktık... ...görmedik... ...gördük diye radyo ve televizyonunuzda il, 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 ilan ediyorsunuz... ...bizim elimizde diyor... ...amarken piyadeler için hazırlanan almanaklar var... ...biz ona göre biz bunu yaparız... ...Türkiye'de de o zaman işte... ...Diyanet İşleri Başkanı olan Tayyar Abdülkalak Bey... ...basın toplantısı yaptı... ...bunları da bir bir anlatmıştı... ...böyle hizmetleri de oldu... Ama bugün ee, Diyanet'te vazife alan, Diyanet yetkililerinin de çoğu onu akıl edemedi. Biz de akıl ederiz. Şahsen ben de kendim ilahiyatçı olmam sebebiyle. Yani niçin böyle bir namaz vakitleriyle uğraştı 1983 senesinde? Elzem bir şey değildi, lazım değildi. 100 seneden beri aynı şekilde e, bu takvimler ihtiyatlı olarak kaldırmıştı. Niye o ihtiyatı kaldırıverdi? Onu da hala da çözmüş de değilim, e. anlamış da değilim. <laughs> e, bugün ben kendim devlette çalıştığım için iyi biliyorum. Devlette enteresan şey, o şeyler oluyor. Birisi bir şey yapınca ondan sonra o gelen kimse onu değiştiremiyor. Yanlış olduğunu gördüğü halde diyor ki başıma bir iş açmayayım ben. Böyle bir düşünce var. Halbuki yanlış yanlıştır. Yanlış yanlıştır. Hatta yaygın bir kanaat var ya... ...devlette bir şey verdiğin zaman geri alamıyorsun. Öyle oluyor. Evet. Mesela diyelim ki 100 lira borcun var ama sana bir fatura tahakkuk etmiş 250 lira. Götürüp mecburen önce bir öde diyor sonra hakkını ara. Hakkını ara da ondan sonra artık o seni bıktırıyor. ...o arama durumunda da bıktırıyor. İnşallah tale bunların hepsi geçer. Ee, ve Anlayışlı kimseler gelir. Yanlışsa yanlıştır, doğruysa doğruysa. İnşallah tale. İnşallah bu ikilikte gider. Hani bazıları şu hatıra geliyor da... ...mesela Türkiye takvimini... ...hatta fazilet takvimi var işte o da değiştirmedi. İşte bu Türkiye takvimi, fazilet takvimi... ...biz de TGLTFM olarak aynı namaz vakitlerini veriyoruz. Siz diyor değiştirdiniz. Ee, biz değiştirmedik. Yani ecdadımızın da kullanmış olduğu o ihtiyat paylı olanları hep devam ettiriyoruz. Yani değişmesi 1983 senesinde işte o zaman Tayyar Altıkulaş ve Diyanet İşleri Başkanı'ydık. On döneminde oldu. Sonraki gelen Diyanet İşleri Başkanları'ndan evet dedi yani bu ihtiyat payı kalkmaması iyi olur dedi ama cesaret de kaldıramadı. Ha, bazısı destekledi, bazısı desteklemedi. Ve velhasılı o iki e, şeyin değiştirme meselesi Diyanet'in bizzat kendisi tarafından oldu. Şimdi e, Kitaplarda hep anlatılmış, tabi bu astronomi ile alakalı bir durumdur. Din kitaplarında ölçü bildirilmiş. Namaz bir ibadettir, vakti girince kılınmalıdır. Vakti girmeden kılınırsa o namaz iade edilir buyuruyor. Namaz vakti girmeden önce kılınacak olursa o namazı iade etmek lazım din kitaplarında böyle yazıyor. Peki astronomi neyi ölçer? Güneşin seyrini, dünyanın aynı şekilde dönüşünü, ufku, ufukta güneşin görünmesini, ufuk hattında güneşin hangi aynı şekilde derecede kaybolduğunu, akşamın ne zaman başladığını, din kitaplarında ölçüler bildirilmiş hadis-i şeriflerde ve astronom bilgisi olarak da güneş hangi seyrindeyken bu karanlık meydana gelir veyahut da kaç derecede iken akşam vakti girer Peygamber evet. Efendimiz aleyhisselatü vesselam o bildiriklerine göre. Evet. Bunu da astronomi uzmanları. E şimdi mesela astronomi uzmanları da bu keskin çizgiyle belli değil. Yani güneş ufuktan çıkarken zıng diye birden aydınlanmıyor ve hatta zıng diye birden kararmıyor değil mi? Evet. Kademeli şekilde kararma oluyor. Kademeli şekilde aydınlanma oluyor. Onun için de daha önceki ecdadımız onlar da astronomi biliyorlardı. Hep ihtiyat payı koymuşlar Bahattin Bey. Hep ihtiyat payı evet. koymuşlar. Ve ihtiyatlı mı? Evet ihtiyatlı davranılmış. Çünkü bu şey değil ki hani elektrik düğmesi mi bastım mı tamam karardı. bastım mı aydınlandı. Böyle bir şey değil. Yavaş yavaş aynı şekilde bir de dünyanın dönme durumu var. Bu dönmesine göre aynı şekilde kademeli bir şekilde güneşin ışıklarını ışınlarını aynı şekilde görebiliyorsun. Yine kaybolurken de aynı durum söz konusu oluyor. Evet. Onun için hep kitaplarda bu ihtiyatlayı konmuş. Dolayısıyla Türkiye takvimindeki bildirilen emniyetli olandır. İhtiyatlı olandır. Ve ona göre davranmalı. Bu şey değil. Hani sen tayyare kaldırmıyorsun, füze kaldırmıyorsun. Ha tayyare dedi de işte dünkü o kazada da baya e, Yani e, e, Üzüntülü oldu Ahireti intikal edenler var allah Teala rahmet eylesin Abi. Geri kalanlarına Cenab-ı Hak Sabırlar ihsan etsin kolay değil Hatta e, o, o Uçakta şey de vardı Bu TGT'nin başlangıçta Çok emeği geçen Rahim Erbey Türkiye'de sesinde halen yazar Onun oğlu Cüneyt de o uçaktaydı ee, yani şu anda hastanede yoğun bakımdaymış. Yani o hastanedekiler içinde aynı şekilde dua etmek. Cenab-ı Hak hayırlı hal hayırlı şifalar eylesin. Aynen. Ve vefat edenlere de allah Teala rahmet eylesin. Geçen uçak kazası olunca hemen gündeme, gündeme geliyor. Bir havada olması bile. Halbuki yerde daha geçen gün mesela Ankara'da beş tane genç askere gidecek. Karşı taraftan birisi şerit değiştiriyor. O şerit değiştiren tek başınaymış. Altı kişi bir birden vefat etti. Evet. cenab Hak iman selameti Aa, etsin evet. vefat edenlere, taksiratlarını affetsin. Geride evet. kalanlara, geride kalanlar vefat edin geride kalanlar. cenab Hak sabırlar ihsan ve hastanede olup da şu anda şifa bekleyenlere de dua etmeli. Cenab-ı Hak onlara da hayırlar, hayırlı şifalar ihsan etsin Amin. inşallah. i̇nşallah. Ee, şimdi nereden icap etti namaz vakitleri derken hani uç, şeyde kitaplarda uçakla bile giderken daha namaz vakti gir şey yapmamışsa, mesela batıya giriyorsunuz batmıyor ya girmiyor girmiyor dolayısıyla o girdiğin yerde güneş batarsa akşam vakti tekrar Burada diyelim ki akşamı kıldın, süratli bir şekilde gidiyorsun. Gittin yerde hala güneş var. Battı tekrar akşam bir daha kılman lazım. Evet. Vaktin girmesi önemli mi? Evet vaktin girmesi önemli. Dolayısıyla dünyanın bir dönüş hızı var ve ihtiyatla mı hareket etmek lazım? İhtiyatla hareket etmek lazım. Türkiye takvimde zaten ihtiyatlıdır. Buna göre Buna göre hareket etmeli. Ve şey e, biz füze ateşlemiyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Bir ibadet yapıyoruz. Bu ibadette vaktinde eda etmemiz lazım. E, Ramazan-ı Şerif'te de her sene e, başımıza geliyor bu. Her sene ama haber oluyor. Mutlaka. Mesela geçtiğimiz zaman şimdi gene oldu. Ondan öncekinde gene oldu. Daha öncekinde gene oldu. Ne oldu efendim? saatime günüyor Benim saatim dijital falan. Bir bakıyor bakıyor vakit girmemiş. Eyvah gitti. Bir sürü kimsenin daha önceki de orucu da gitti. Evet. Kendi başına olsa tamam kendi orucunu götürür. Onun için mesela e, İslam alimleri ne güzel yazmışlar. Mesela oruçta iftar vakti önce namazını kıl sonra iftar et. Ha vaktin girdiğinden eminsen tamam önce iftar et sonra namazını kıl. O da var, o da var. İkisi de var bunun. Ama vaktin girdiğinden tereddüdün varsa o zaman e, biraz aynı şekilde ihtiyatta hareket etmen gerekiyor. Emin değilsin. E, peki evet. namaz vakitlerinde de ihtiyatta hareket etmeli. Ve kitaplarda buyuruyor ki gerçekten dinini bilen, seven, e, ihtiyatı göz önünde bulunduran e, salih kimselerin hazırladıkları e, namaz vakitlerine itibar edilir buyuruyor. Kendin de aynı şekilde e, girdikten sonra emin bir vaziyette yaparsan, ona göre, evet, ona göre hareket etmek lazım. Aksi halde dinleyicimizin dediği ortaya çıkıyor, namazlar gidiyor. Evet. Vaktinden 10 saniye önce Allahu ekber desen, vaktinden önce başladığın için olmadı bu olmadı. Evet. Diyeceğim, bekle, 20 saniye sonra, sonra başla arkadaşlar. E bir dakika sonra. Bir dakika sonra evet. başla yani. Tayyare kaldırmıyorsun, füze kaldırmıyorsun. Galiba birinci benim bitti